Merhaba arkadaşlar, şimdi YapanBilir'in ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlerle süper bir icat göstereceğim size. Evet, yakınlaştıralım. Bu icadımızı kendimiz icat ettik. Deniz motoru. Şuraya da ağırlık olsun diye koyduk onu. Başka bir şeycik bulamadık. Şimdi bu deniz motoru suda yüzüyor.
Yapımına geçelim.
Evet.
Şimdi yapımına geçelim. Arkadaşlar yapımı çok kolay.
Bir şişe.
Şişeyi önce kapağını şuraya koyuyoruz. Şişeyi böyle ortadan tam öyle ikiye keseceğiz.
Evet.
Ondan sonra bu şekil oluştu. Şimdi biz kesmeyelim, boşuna israf etmeyelim.
Şimdi bilgisayar monitörden şey var ya, parçalar monitör işte. Dönen şey he.
Pervane bulduk bir tane.
Onu söküyoruz, onu buraya takıyoruz.
Clean Master'ın pervanesiymiş. Böyle yazıyor üstünde.
Evet, şu pervane böyle takıyoruz.
Şimdi arkadaşlar pervanemizi deneyelim. Tabi bu yapıştırıcı ne isterseniz yapıştırıcıyla kapağı yapıştırmaya deneyin. Tabi normal yapıştırıcı yapıştırmıyor arkadaşlar.
Şey de olabilir, silikon, sıcak silikon.
Evet. Şimdi sizinle yüzüşünü gösterelim.
Hüseyin yaklaştır. Hüseyin, ben Gökhan icat ettik bunu.
Evet, fişimizi getirelim şuraya.
Bu arada bu ikinci bölüm özel oldu.
Şunu da şöyle getirelim. Takıyorum usta.
Tak.
Şimdi deniz motoru.
Bu aslında şu tarafa doğru gidiyor. Bakın gördüğünüz gibi gidemiyor şu an.
Evet, şöyle biraz şöyle uzağa koyalım.
Bakın.
Şöyle gitmeye çalışıyor kendi.
Bu tarafa doğru bak, gördüğünüz gibi ben saldım.
Çektiğimizde kendisi gidiyor. Arkadaşlar büyük kova bulamadığımız için böyle oldu.
Kapat. Bu denizi, bunu dereye salırsınız ama şuraya pil takabilirsiniz.
Evet.
Evet.
Biz ceyranlı denedik.
Bu icat
Şöyle biraz şeyini, suyunu fışkırsın. Şöyle. Heh. Şimdi şu kovamızı bir kaldıralım.
asla tehlikesi yoktur. Zaten şu da ölü. Şunu sakın canlı sanmayın. Ölü bu. Öldü. Biz de koyduk oraya.
Evet arkadaşlar.
Ağırlık olsun diye.
Ama yaparken şunu unutmayın. Şurasına özellikle siyah bant yapıştırmayı unutmayınız.
Bant. Evet.
Bu bizim size bir tavsiyemizdir. Şurası çok önemli. Görüşmek üzere.
Bye bye. Abone olmayı
Bay bay.